Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. En son e, dersimizde alışveriş sepetimizde küsuratlı sayıların toplamını, küsuratlı fiyatların toplamını e, gerçekleştirmiştik. Bu dersimizde ürünlerimizin alışveriş sepetinde adetini otomatik olarak arttırmayı öğreneceğiz. E, bitmiş hali burada. Mesela ekleyelim şunu alışveriş sepetimize. Bir tane ekledim. Şurada görmüş olduğunuz şu sistemi, şu programlamayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha ürünümüzü ekleyelim. Gömleğimizi ekleyelim. Ve son ürünümüz olan pantolonumuzu ekleyelim. Fiyatını arttır, adetini arttıralım mesela. Normalde ürün fiyatı otuz yirmi iki, toplam fiyatı otuz yirmi iki. Sepet toplamı ise doksan dokuz virgül doksan dokuz Y T L. Bunun adetini iki yaparsak ve uygula dersek gördüğünüz gibi ürün fiyatı otuz yirmi iki, toplam fiyat altmış, altmış virgül kırk dört Y T L. Sepet toplamı ise yüz yirmi üç virgül yirmi bir Y T L'yi buldu. Fiyatımızı, adetimizi istediğimiz gibi arttırabiliriz. Gömleğimizi arttıralım mesela. Evet, arttırıyoruz. Gördüğünüz gibi dört ile çarptı burada fiyatımızı e, ve toplam fiyatımızda, toplam fiyatımıza da yansıdı. Ürün adetimizdeki artış sepet toplamına da yansıdı. Hepsi otomatik olarak programmış, programlanmış. beş, mesela adetini beşe arttıralım. Gördüğünüz gibi burası da arttı. E, üç yüz otuz üç virgül doksan altı Y T L oldu. Bu dersimizi bitirdiğimizde, yani şu sistemi, ürün adetini arttırma sistemini e, bitirdiğimizde ise artık sitemiz hemen hemen tamamlanmış sayılıyor ve PayPal sistemini e, entegre etmeyi öğreneceğiz. PayPal'ı, e, PayPal I P N script'i e, öğreneceğiz ve PayPal'da nasıl e, bu verilerimizi PayPal'a nasıl aktaracağımızı öğreneceğiz. Yani PayPal'ın gömleğimizin ve adetini ve fiyatını e, algılaması lazım. Ona göre kullanıcıdan e, para talep etmesi gerekiyor. Bunları yapacağız. Bu dersimizde burayı JavaScript ile ya da e, veyahut da jQuery ile yapacağımızı söylemiştim bir önceki dersimizde. Fakat e, JavaScript'te gerek yok e, arkadaşlar, şu an P H P ile devam edeceğiz. Yani P H P ile e, programlamaya devam edeceğiz. E, JavaScript ile daha basit kaçıyor. Fakat e, bu sistem size daha faydalı olacaktır. E, P H P ile yapacağımız şu sistem. Bu dersin bitmiş hali tabii ki. Peki nasıl yapacağız? Hemen geçelim. Dreamweaver'ımıza geçelim. File diyelim. Open diyelim ve e, masaüstümüzdeki ilk e-ticaret sistemden cart nokta P H P'yi açalım. Buradan e, yapmış olduğumuz bölüm üçte şurayı şuradan e, her ürün adeti için tanımladığımız şu değişkenlerden e, array'lerimizden gelen her ürün adetini yorum olarak e, değiştirelim. Bunu yorum yapalım ve şu kodlarımızı alalım. Şöyle şurayı alalım. Kontrol C ile kopyaladım. Şuraya şöyle şuraya yapıştırayım arkadaşlar bunu. Buraya yapıştırdım. Fakat artık içine ihtiyacımız yok. Şuranın içine ihtiyacımız yok. Öncelikle burada formumuzu oluşturacağız ve e, yeni bir P H P bloğu oluş-, fazla sildim. Yeni bir P H P bloğu oluşturarak E, oradan programlamaya devam edeceğiz. Şimdi şurayı silelim ve şu formumuzu alalım arkadaşlar. Bir önceki dersimizde e, silmek için oluşturduğumuz şu formu alalım. Burada ufak bir değişiklik yapacağız. Şuraya kontrol C ile kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi burada yapacağımız değişikliklerde cart action, e, action'ımız cart nokta P H P metot post olacak. Şöyle şuraya bir aşağı indireyim, daha net görün. Karmaşa fazla karmış karışık gözükmesin. Şuraya da bir aşağı indireyim. Evet, şöyle formumuzu da bir aşağı indirdim. Şuradaki e, boşlukları giderelim. Profesyonel bir çalışma yaptığımız belli olsun. E, ince ve in, e, detaylı ve özenerek yaptığımız belli olsun. Şimdi burada bir önceki dersimizde Hidden Field'dan i değişkenimiz geliyordu. E, session'larla tanımladığımız i değişkenimiz geliyordu. Fakat burada bu sefer ürün I D'sine ihtiyacımız var. Ürün I D'mizin gelmesi gerekiyor. Burasının ürün I D olması gerekiyor ve sil butonu olarak tanımladığımız e, input name'ine de uygula diyelim. Uygula butonu olsun. Ürün I D'mizi yazdık ve şuraya da sil yerine isterseniz değiştir diyebilirsiniz. Bu buradaki value değerimiz şurada gözüken şu. Burada sil gözükmüş. Biz bunu uygula diyebiliriz, değiştir diyebiliriz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Fakat biz uygula diyelim burada. Uygula diyelim şuraya. Uygula, uygula dedik. İstediğinizi diyebilirsiniz. Ee, şimdi uygula dedikten sonra şurayı ne diyelim? İndeksil demiştik. İndeksil. Bu sefer başka bir şey dememiz lazım. Ne diyelim? Ee, ürün uygula diyelim. Ürün uygula. Arkadaşlar istediğinizi diyebilirsiniz. Bunlar tamamen hatırınızda kalması lazım tabii ki bunların. Ee, hatırınızda kalması lazım bunların. Şimdi şöyle yapalım. Uygula dedik. Ee, şuraya tam submit butonunun üstüne yeni bir text field ekleyelim. Text field. Adını adet diyelim. Adet. Adet. E, value'suna şöyle xx yapalım. Size bir, maximum length o da iki olsun. Şuraya da iki yapalım. OK diyelim. Evet. Şimdi e, input name'imiz adet. Bunu unutmayın. İsterseniz bir notepad açıp yazabilirsiniz. Bir de ürün uygula. Bunları unutmamamız lazım. Ürün uygula e, lazım. Şimdi value'suna ne yapacağız peki? E, input'umuzun input'umuzun value'suna, yani değerine. Şöyle alışveriş sepetine geri geleyim. Şu input'umuzun bir adı, e, bir değeri olması lazım. E, o ne olacak? Yani buraya fiyat arttıracağız ama neye göre arttıracağız? Tabii ki ürün adetine göre arttıracağız. Şuradan, e, şuradan şu değişkenimizi alalım. Her ürün adeti, şöyle ürün adetimizi alalım. Değerimiz bu olacak. Evet, ürün adetine göre arttıracağız çünkü. Şimdi adet dedik, uygula dedik, ürün I D'mizi de aldık, ismini de değiştirdik. Burada işimiz bitti gibi. Bitti yani adet ürün uygulamamız var. Şu iki değişkeni unutmayın. Adet input name'imiz ve e, ürün uygula input name'imiz. Bunları unutmayın. Şimdi şunu e, şöyle gizleyelim. Şöyle o, yapamadım. E, kaçtı. Şöyle <laughs> şuradan. E, gizleyelim şurayı.
Umarım arkadaşlar artık kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Bayağı programlama yaptınız çünkü. Şöyle şurayı da kapatalım. Şu ikinci bölüm kısa. Şuradan şu P H P kod bloğunu alalım. Şurayı kontrol C ile kopyaladım. Şuraya yapıştırıyorum. Buraya yapıştırdım. Burası kaç oldu? Bölüm üç, dört, beş diyelim. Aslında rakamları değiştirebilirdik arkadaşlar. Yani şöyle yeniden sıralandırabiliriz. iki, üç, dört, şu en sonu beş yapabiliriz. Fakat böyle bırakayım ki karışmasın kafanız. Şimdi şurayı silelim. Şuraya ihtiyacımız yok. Get neyi alacağız buradan? Input name'imiz neydi? Unutmayın demiştik. Tekrar açayım. Ee, unutmayın dediğimiz input name'imiz ürün uygula. Ürün uygulayı alalım şuradan. kontrol C ile kopyaladım. If isset get değil tabii ki, şurayı post yapacağız. Unutmadan şöyle şurayı şöyle post yapalım. Şöyle hmm, post. Şurayı post yaptık. Şöyle şurayı kopyalayayım. Ah, kopyaladık. Ürün uygula gitti. Neyse şu elle yazarım. <laughs> Şurası da post olacak. Burası ürün alt tire, şu mouse çekelim şuradan, uygula. Uygula olacak. Ürün uygula. Ee, sonra burası da ürün uygula. Bakalım doğru mu yazdık? Ürün uygula. Tamam. Uygula. Şurası da tabii ki ürün uygula olacak. Burası kart sil değil tabii ki. Kart sil. U R L'den bir şey almıyoruz. Bu post metodunu kullanıyoruz burada. Çünkü gönderiyor. Submit butonunu kullanıyorsak mantıken zaten gönderme var. Ve şöyle yapalım. If isset ürün uygula geldiyse, post, e, gönderildiyse ve ürün uygula boş değilse, boş değilse ne yapacak? Tabii ki şurayı yazıyla değiştirelim. Kullanıcı alışveriş sepetin, e, deki ürünleri şöyle yapalım. <laughs> Sepetindeki ürünlerin adedi, adedini artırmak isterse diyelim. İsterse. Şöyle isterse nokta. Şimdik geldik. Nereye geldik? Şöyle şuranın şuradan adetini arttırmak için kullandığımız şu for each'i kopyalıyoruz buradan. Bunu bir daha anlatmayacağım. Adetini arttırmayı zaten biliyorsunuz bunu. Aynı kodu kullanacağız. Şöyle şuraya öncelikle bir yorum yazak. Yorum yapak. Ne diyelim? Ee, bazı kodları çalıştır diyelim. Çalıştır. Hani burada bazı kodlar çalıştırıyoruz. Çalışması için. Neyi çalışması için? Ürün adetinin değişmesi için gibi gibi. Ya tabii arkadaşlar benim Türkçem biraz bozuk. Neden bozuk oldu bilmiyorum. Yani bozuldu biraz. Ee, o yüzden siz <laughs> daha güzel bir Türkçe yapabilirsiniz. Şöyle daha güzel Türkçeyle daha güzel açıklamalar koyabilirsiniz. Şimdi burayı şöyle boşluk kapatalım şurada. Şimdik, şimdik geldik. Ee, şurada hmm, ne yapmamız lazım?
Öncelikle, e, P I D değil de bize ürün uygula olacak. Yok, ürün uygula olmayacak. Ne yapalım oraya? Ürün uygula diye bir de-, öncelikle değişkenlerimizi tanımlamamız lazım tabii ki. Şöyle şuradan değişkenlerimizi tanımlayalım. Şöyle dolar işareti basit olsun arkadaşlar. Ne kadar basit o kadar iyi. Uygula, local, yani yerel bir, e, değişken tanımlıyoruz. Sadece burası için. Local o demek. Sadece bunun için geçerli. Global değişkenler için ise arkadaşlar şöyle en başlarda yapılıyor ve tüm P H P kod blokları için uygulayabilirsiniz. Fakat ürün uygula değişkenini sadece burada çalıştırabiliriz. Local, yerel bir değişken tanımlıyoruz. Local. Evet, şimdi şurayı şuradan alalım. Şöyle şuradan post metodumuzu alalım. Şöyle şu bir boşluk bırakıp şuraya yapıştıralım. Biliyorsunuz boşlukların bir anlamı yok fakat daha iyi görün diye yapıyorum. Ve aynı şekilde şöyle şunu kopyalayalım. Ürün uygulamamız var. Bir de adet değişkenimiz vardı. Unutmayın demiştim arkadaşlar. Adet, input name'imiz adetti. Onu da almamız gerekiyor. Şöyle şuraya da adet diyelim. Ve şurayı da adet neresiydi? Şurayı da <laughs> adet yapalım. Adet yaptık. Post'tan gelen. Buradakiler input name'imiz. Input name'imiz ürün uygula. Post'tan gelen ürün uygula değişkenimiz var. Text, e, text field name'imiz, input name'imiz ve bir de adet. Şincik geldik. Nereye geldik? Şuradan P I D'mizin ne olması gerekiyor? P I D değil çünkü P I D neydi? Hatırlıyorsunuz tıkladığımızda U R L'den gelen değişkendi bir önceki derslerimizde. Buradan post'tan gelen var. Yani post submit butonundan gönderdiğimiz ürün uygula olması lazım. Submit butonundan ne geliyor bize? Ürün uygula geliyor. O yüzden burayı ürün uygula yapıyoruz. Aynı şekilde burayı ürün uygula yapıyoruz. Peki adeti nasıl arttıracağız? Şunu sileceğiz, sileceğiz. Şunu silelim. Şurayı silelim. Adetimiz de adet şu değişkenimiz olacak. Yine input butonumuzdan gelen input but-, e, butonumuzdan gelen, e, submit butonunun üstüne oluşturduğumuz şu, şu neredeydi? Submit butonumuz bu. E, fakat submit butonumuz bu. E, tabii hidden field'ımızdan gelen arkadaşlar uygul-, ürün uygula, yanlış söyledim. Submit butonuna hidden field'ımızdan gelen ve ım, şurada submit butonunun üstüne, e, koyduğumuz buradan input'umuzdan adet gelecek. Adet. Adeti oradan öğreneceğiz. Kullanıcı oraya rakam yazacak. Biz adeti burada array'e tanımlıyoruz. Array diyoruz ki post'tan gelen input şuradan var ya, <laughs> buradan gelen adet postla metoduyla gönderdiğimiz adeti adet olarak algıla. Adet olarak algıla. Tabii mantıksız bir cümle olmuş olabilir. Önemli olan işlevi arkadaşlar. Gördüğünüz, e, umarım anlamışsınızdır. Oradan gelen adet, burada tanımladığımız adet ve o adeti alıyoruz. E, array'imizin içerisine koyuyoruz. Artık array'imiz onu, o rakamı ürünün adeti olduğunu algılıyor ve arttırıyor. Kaç yazarsan oraya ona göre işlem yapıyor. E, şu bulunmaya ihtiyacımız yok. Şunu silelim. Silek şunu silek.
Sildik. Tamam, bir de şeye ihtiyacımız var. Tabii ya. Şu I, I, i'ye ihtiyacımız var. Şurada for each'in üzerinde i değişkeni tanımlamamız lazım. Onu sıfıra noktalı virgülle eşitlememiz lazımdır. Lazımdır. Bakalım bakalım başka bir şey yok sanırım. Ee, hemen hemen dersi bitirdik sayılır. Ee, burası böyle. Herhangi bir şey yok. Buraya bir de anlatmama gerek yok. Zaten hatırlıyorsunuzdur. Ürün uygulamamızı değiştirdik. Ürün uygula yaptık. Adet, adetimizi yaptık. Adet değişkenimizi tanımladık. İ'mizi de tanımladık. Sıfırda. Tamam, burası oldu. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek zor bir şey yok aslında. Eğer bir şey gönderiyorsak post metodunu, U R L'den bir şey alıyorsak get metodunu kullanıyoruz. Get metodunda bir şeye eşitlemek zorundayız. Post metodunda ise mevzu şu. Eğer geldiyse ve boş değilse. Çünkü U R L'den gelen ise bir şey eşitleyelim ki kullanıcının doğru yere tıkladığını anlayalım. Mesela kart sile eşitlemiştik, hatırlıyorsunuz. Ee, eğer kart sile eşitlemeseydik onu, e, alışveriş sepetini temizle dediğimizde ne olacaktı bu sefer? Şurada hatırlıyorsunuz, alışveriş sepetimize tıkladığınızda şuraya dikkat edin. Eşittir kart sil. Biz o, e, biraz önce değiştirdik burayı. Eşittir kart sileydi. E, onu yapıyoruz ki kullanıcının doğru yere tıkladığını anlayalım. O, e, burada tabii biz değil. <laughs> E, burada P H P algılıyor. Kodları yukarıdan okumaya başlıyor. Nasıl ona bildireceğiz ki nereye tıkladığını? İşte bu sayede öğretiyoruz. Bu sayede uyguluyoruz. Bazen bazı yerleri böyle detaylı anlatmadan geçiyorum arkadaşlar. Çünkü, e, artık anladınız. Mevzuyu kaptınız. Köfteyi kaptınız. Mevzu şimdi asıl mesele teknikleri öğrenmek. Teknikleri. Şu an biz teknikleri öğreniyoruz. Teknikleri öğrenmezseniz bir işe yaramaz. Okullarda da en büyük hata budur arkadaşlar. E, yani ben kendimden bilirim. O yüzden tüm öğrencilik hayatım boyunca okuldaki eğitim sisteminden uzak, kendi kendimi geliştirmeye çalışmış biriyim ben. E, lisede yaptığım büyük bir hataydı. Öğret-, e, normal eğitim sistemine göre ilerlemek. O yüzden bana birkaç sene kaybettirdi. Bir sene kaybettirdi tabii ki. Ben de her liseli gibi ilk senede kazanamadım Ö S S'yi. <laughs> Bana bir lise kaybettirdi. Fakat üniversitede dank etti kafam ve artık onların eğitim sistemi değil de kendi eğitim sistemime göre gitmeye karar verdim. İyi ki de gitmişim. Ee, yani mevzu ne? Adamlar size öğretiyor belli bir kalıba göre soruyu çözmeyi, fakat tekniği öğretmiyor. Kardeşim sen soru çözme tekniğini öğret ki ben karşıma gelen tüm soru ç-, e, o tip soruları çözeyim. Tekniğini göster bana. Bana laga luga yapma, hikaye anlatma, değil mi? Bu işler böyledir. E, genelde hikaye anlatırlar. Başlarlar, yok şu şudur, bu budur falan filan. E, öyle hikaye anlatırlar. Yani tek amaçları sözde bir şey öğretiyoruz gözükmek. Zaten öğretmenlerin çoğu da bir şey bildiği yok ya. Neyse arkadaşlar. E, zaten, e, öğretmenlerin kalitesi öğrencilerin kalitesini belirler. Eğer kaliteli öğrenci, öğretmen varsa öğrenciyi başarılı yapar o öğretmen. Merak etmeyin arkadaşlar. <laughs> Neden merak edeceksiniz zaten. Neyse.
Ee, geçelim bunu. Anlamışsınızdır umarım. Şimdi gönderelim bunu. Burası böyle. Kontrol S diyelim, kaydedelim. Cart nokta P H P'mizi şöyle şuradan cart nokta P H P'mizi sallayalım buraya. Tabii ki şu an zaten burada var gördüğünüz gibi. Fakat üzerine yazacağım. Eğer hala çalışıyorsa çalışıyor. Hatta temizleyeyim ben şu, şunu. Ee, temizledim. Şimdi atayım, üzerine yazdırayım. Yani cart nokta P H P'mi yenilettireyim şuradan. Cart nokta P H P'yi gönderdim buraya. Bura üzerine yazmasını bekleyeceğim tabii ki. Evet. Tamam diyorum. Şimdi gelelim. Ee, şöyle kart gelelim buraya. Alışveriş sepetim boş gördüğünüz gibi. Ekleyelim bakalım. Ürün detayı için ekle. Alışveriş sepetini ekle. Gördüğünüz gibi şu an gözüküyor burada. Bakalım adeti de değiştirecek mi? Gömleği de ekleyelim. Ekledik. Pantolonu da ekleyelim. Ekledik. Evet. Şimdi mesela şunun adetini iki yapalım. Uygula diyorum. Bakalım toplam fiyat ve sepet toplamı değişecek mi? Uygula diyorum. Evet, gördüğünüz gibi değişti. Herhangi bir sorun yok. Bunu dört yapalım. Şu sepet toplamı da heading tagleri arasına alalım arkadaşlar. Şöyle design bölümüne gelelim. Şu P H P kodlarını heading tagleri arasına alalım. H üç. H üç. H üç. H üç. Hop. Tamamdır. Kontrol S diyelim ve yeniden gönderelim. Cart nokta P H P'mizi. Tamam diyelim. Evet, şimdi neredeydik? Alışveriş sepetimize geri gelelim. Gördüğünüz gibi artık burası kalın. Kalın. Yani belli oluyor sepet toplamı oldu. Şuraya da mesela beş yapalım bakalım. beş diyelim. Şimdi bu buraya beş dediğimiz anda ne yapacak arkadaşlar? Şurada beşi yazdık ya. beşi yazdık. Buradan algılayacak. Biz input'umuzun içerisine, şu adetin içerisine bir rakam yazdık. Ve hidden field'dan ürünün I D'sini alacak. Şuradan ürünün I D'sini alacak. Ürün I D'si kaçmış? E, I D'sinin iki olduğunu algılıyor. I D'sinin iki olduğunu algılıyor ve submit butonuna uygulaya bastığımızda bizi kodlar otomatik olarak buradan, şuradan submit'e bastığımız anda bizi şu bölüme aktarıyor. Bölüm, e, bölüm nerede dedik? Bölüm kaç dedik şuraya? Bölüm beşe aktarıyor. Ve ilk baş kontrol diyor. If isset ürün uygula gelmiş mi? Bir şey gönderilmiş mi? Gönderilmişse ve şunlar ve demek ve ürün uygula boş değilse, yani içi boş değilse, bir şey yazılmışsa, gelmişse bu kodlarımızı çalıştırmaya başlıyor. Tanımladığımız değişkenlerle, e, şunları algılıyor ve gelen adeti, adetimizden şu yazdığımız rakam şu bölüme geliyor. Şu bölüme geliyor. E, bu ürün uyguladan da sub butonundan da I D'sini alıyoruz. Ondan sonra adetimiz şuraya beş yazdık ya. Şurada İşleniyor. Şuradan while döngüsünden e, ürün I D'mizi ve ürün uygulamamızı alıyoruz. Array splice metoduyla buradan adetimizi şurada tanımladığımız anahtar değer var. Anahtarımız ürün I D'miz, değerimiz ürün uygula. Buradan e, ürün I D'mizi aldık. Ürün I D'miz ürün uygula ve adetimizi belirtiyoruz. Array splice'te. Adetimizi burada geliyor. beş diye algılıyor. Buraya normalde bir iken artık onu siliyor. Yerine beş yazıyor. Bakalım beş diyelim. Bakalım fiyatı beş ile çarpacak mı? Uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi beş ile çarptı ve toplam fiyat da arttı. Her şey çalışıyor gibi gözüküyor. Silelim bakalım silinecek mi? Silindi. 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 Gördüğünüz gibi her şey çalışıyor arkadaşlar. Ee, şuralara ben bir şeyler yazdım. Belki üyelerimiz artar diye. Ee, zaten üyelerimiz her geçen gün artıyor. Bundan da gayet memnunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Bir sonraki dersimizde inşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın izni ve inayetiyle, e, bir sonraki dersimizde PayPal'ı, e, PayPal scriptini, I P N scriptini ve PayPal'ımızı şu alışveriş sepetine eklediğimiz ürünleri nasıl PayPal, PayPal'a algılatacağız. Yani bayan gömleğimizi algılasın PayPal. Adetinin, ürün fiyatının otuz T L olduğunu, ürün adetinin kaç tane olduğunu, toplam fiyatının ne kadar olduğunu PayPal'ın algılaması gerekiyor ki ona göre kullanıcıdan, e, para istesin, talep etsin ve kullanıcı da o parayı PayPal kurallarına uygun bir şekilde ödesin ve o parayı biz alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar faydalı olduğuna inanıyorum. Artık, e, gerçekten gerçek anlamda bir profesyonel oldunuz arkadaşlar. Hani tabii ki artık sizin çabanıza da göre değişiyor. E, merak etmeyin arkadaşlar, hani herhangi bir sorun olmayacak. Hani Allah'ın izniyle bir sonraki ileriki derslerimizde sosyal web sitesi de tamamladığımızda <coughs> artık isterseniz bir ofise gidin, çalışın, istediğinizi yapın. Yani üniversitede alamazsınız bu eğitimi. Bu eğitim sayesinde, e, kendi fikirleriniz varsa tabii ki e-ticarete de atılabilirsiniz. E, bu teknik bilgiler size yeter de artacaktır. Tabii ki kendinizi daha geliştirin. Sadece böyle kalmayın. E, Steve Jobs'ın dediği gibi, e, stay foolish, stay aç. <laughs> Yani, e, ilme aç kalın. Aslında Peygamber Efendimizin ve İslamiyet'te bize gönderilen ilk ayet okudur arkadaşlar. Bizim sürekli okumamız, bir şeyler öğrenmemiz, ilme aç olmamız gerekiyor zaten doğal olarak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim.